İki tane dikdörtgen verilmiş arkadaşlar. Boyalı bölgelerin alanları toplamını istiyor. Bir de eşit olan uzunluklar var. Ona dikkat edin. Bakın burası 9 olduğuna göre bu da 9 olmalı. O halde BC uzunluğu da 9'a eşit olacak. Onu bir yerine yerleştirelim. Ve gelelim buradaki dik üçgenlere. Arkadaşlar 90 derece olduğuna göre şu üçgenlerde benzerlik arayalım. Ve alan istediğine göre bakın ben bu üçgenin alanı A demiş olsam, bu üçgenin alanı da B kadar olmuş olsa. Neyi biliyoruz biz? Ortadaki üçgenin alanı ikisinin toplamı kadar A artı B kadar olacak. Sonra şu boyalı bölgenin alanı da C kadar olmuş olsun. Yani arkadaşlar bizden istemiş olduğu boyalı bölgelerin alanları toplamı A artı B artı C. Aynı zamanda bu dikdörtgenin alanı eşit oluyor. O halde arkadaşlar uzun kenarı biliyoruz zaten. Neyi bulacağız? Kısa kenarı. İşte bu kısa kenarı da şu dik üçgenlerin benzerliğinden. Ve hemen ne diyelim? Alfa diyelim. 90, burası da beta. 90, alfa, 90 ve beta oldu. Arkadaşlar dikdörtgenin kısa kenarı beta'nın karşısı x kadar olsun. Haliyle karşı tarafta x olacak ve benzerliği uygulayalım. Küçük üçgenden başladım. Beta'nın karşısı x'ken diğer üçgende beta'nın karşısı 5. Ve tekrar geçtik. Alfanın karşısı burada 4'ken diğer üçgende alfanın karşısı x'e eşit. Arkadaşlar x kare 20'ye eşit geldi. Şimdi bakın bu GDC üçgeninde bir Pisagor yaptığımızda olayı bitiriyoruz. Kısa kenarı buluyoruz. Ve 4'ün karesi 16, x kare de 20 olduğuna göre kök 36'dan 6'ya eşit geliyor kısa kenar. Yani arkadaşlar burası 6 olduğuna göre demek ki ABC toplamı alanlar 6 çarpı 9'dan 54 gelir ki doğru cevap da D şıkkı olur.